Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Minecraft hilesi yapıyorum onu göstereceğim. Bu tarafa şunu yazacaksınız. Bunun tamamını Minecraft oyunun vücudu A P K yazıyorsunuz. Sonra burada şey çıkıyor. Bakın şu taraftakine tıklıyorsunuz. Tıkladık. Sonra burada bir böyle bir site açılıyor. Minecraft Pocket Edition bir nokta on altı sıfır elli bir A P K indir free diyor. Şimdi arkadaşlar bu oyunu indi de basmayın. Sizi kandırıyor. Şimdi bir dakika, nerede? Arkadaşlar şimdi burada linkler var. Buradan hmm, şeye basıyorsunuz. Şuna, en alttakine, kilitsiz mod hileli menüsü, ay basılı tuttuk. Hı. Açılıyor. Böyle bir tane saçma sapan şeyler donuyor. Saçma sapan bir şeyler yazıyor. Size böyle çıkarsa şuradaki beyaza basın. Şuna basın arkadaşlar. Bu hiçbir şey değil. Evet arkadaşlar, oluyor. Şimdi evet arkadaşlar, böyle bir site geliyor. Buradan şuna tıklıyorsunuz. Veya şuna tıklayın. Ben bunu tıklayacağım. Arkadaşlar ben şuradakine tıkladım. Siz isterseniz bu tarafa tıklarsan tıklasanız bile böyle aynı şey çıkar. Şimdi şuradaki şeye basın. Evet. Sonra şuradakine basın. Oluyor. Şimdi bakın bu tarafı açın. Bakın burada Minecraft Giraffe yazıyor. Yüklenince arkadaşlar videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi bunun üstüne tıklıyorsunuz. Tıkladık. Böyle arkadaşlar bir dakika bir şey çıkıyor arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıkıyor. Şuradan kula basıyorsunuz. Şuradakine. Evet bastık. Şimdi bu yüklenecek. Ben yüklenmedi. Bir dakika şöyle yapayım. Dosyalara gideyim. Oha.
Bir dakika. Arkadaşlar, bunları hepsini sileceğiz. İlk tamam. Evet. <clears throat> Bir dakika. Sonra tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, ben biraz, evet, şimdi şuradan kura basıyoruz. Ve bence bu sefer yüklenir. Yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Ben tamamı basıyorum. Şurada iptal. Evet, bakın. Minecraft burada. Arkadaşlar, bir saat sonra video gelecek. İzlemeyi unutmayın. Y R Ş.